Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlere bir günlük vlogumu paylaşacağım. Biz şu anda Bolu'ya gidiyoruz.
Bolu, Bolu. Fethiye değil, Bolu.
<laughs> Siz Fethiye'de okula gidersiniz. Ay ben yanlış yere bakıyorum. Şimdi buraya bakıyorum. <laughs> Şuraya bakacağım, şuraya. Neyse biz gidiyoruz. Anne. Oradan çık.
Ha?
Bu annem.
Evet benim. Bu da baba.
Bu annem, bu babam.
Bu da sister.
Tamam ben devam edelim.
My friend. My friend yok
Evet. Biz şu anda annem gel bizi göle götürecek ama ben göle gitmek istemiyorum. Ben AVM'ye gitmek istiyorum. Bunu da buradan belirteyim. <laughs> Şurada bir tane kamyonlu amca var. Ay abla nasıl çıkıyor bir baksana. Abla şuraya bak. Abla. Abla. Şuraya bak. <laughs> Zalim oyunu bozan sen de büyü de yalan.
Tamam kapat gari.
İhtiyacı var demek.
Nisa, Nisa var ya Nisa. Nisa. Bak ben.
Biraz
Baba yıllar sonra bunu izler miyiz?